Hola arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Minay. Bugün salak diyen çocuk benden özür diledi. Nasıl bir tepki vermem gerekiyor? Aa, çocuk benden özür diledi. Ne yapmalıyım falan. Ama neyse. Salak dedi. Niye özür diledi? Niye mi özür diledi? <laughs> Salak dediği için özür diledi. Bak ben de en başta dedim ki sen kimsin bana salak diyorsun falan yazsam. Ama asla da küfür onu salak demeden önce düşünecektin çocuk yazmış. Yani bu kadar akıl var mıydı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hemen size göstereyim onu yazdığını. Tam bu blog starımda. Bakın salak yazmış. Sonra bana söyleyen kişi yazmış ki Mert lakabın güzelmiş. Dediğinden bir şey anlamadım. Bu Berkay. Berkay biri sana salak demiş dedi. Sonradan da ben nerede falan dedim. Sonradan da ben baktım bu bana salak demiş. Gördüm. Bunu bana salak dediğini. Sonra da hemen profiline gittim. Hemen mesaj yazdım. Sanki belki benden büyük olabilirsin ama büyük olman istediğin kişiye salak diyebileceğin. Arkadaşlar nasıl abi diyebilirim kocaman 2009 yazan isim. Onun gerçek hesabı galiba bana gerçek hesabına istek attı galiba. Mert diye bir hesap vardı. Bir saniye arkadaşlar.